Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Bir sorumuz var. Gündemle alakalı bir soru gelmiş bu kez. Son dönemde hepimiz pandemi nedeniyle eve kapandık. Tabii ki evde bir sürü hijyen önlemleri aldık ama artık normalleşme süreciyle beraber de araçlarımızı daha fazla kullanmaya başladık. Bununla ilgili bir soru. Araçların klimalarını temizletip çalıştırsak koronavirüsü kapar mıyız, risk taşır mıyız? Çok teşekkür ederim şimdiden demiş seyircimiz. Ben önce Serdar abinin görüşünü alayım. Onunla da bir sürü araç var, yarış otomobilleri var, şahsi otomobilleri var garajda. Bunlarla ilgili neler yaptınız, nasıl önlemler aldınız? Koronavirüs dünyayı etkileyen bir pandemi sonuçta. Hepimiz belli ölçüde belli önlemler, belli tedbirler aldık ve alarak yaşamaya da devam edeceğiz. Siz ne yapıyorsunuz bu konuda?
Şimdi tabii ki bu konuda ben uzman değilim, biz de uzman değiliz ama aylardır uzmanları sürekli televizyonlarda ve sosyal medyada takip ediyoruz.
Dinliyoruz.
Onların önerilerinden bazen biliyorsun onların da önerilerinin birbiriyle çeliştiği durumlar, hatta Dünya Sağlık Örgütü'nün bile yorumlarının başka yorumlarla çeliştiği, hatta kendi kendileriyle çeliştiği durumlar oluyor. Buradan feyz aldığımız, öğrendiğimiz, anladığımız kadarıyla ben de yorumlar yapmaya çalışacağım. Bir laf vardır. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diye. Çünkü yani ben doktor değilim, sağlıkçı değilim. Ki sadece burada şahsi fikirlerimi söylüyorum. Yani benim anladığım kadarıyla korona ile ilgili problem aracın dışından içeriye gelecek bir problemden ziyade aracın içindeki kişilerin birbirine yayacağı bir problemle ilgili. Çünkü biliyorsunuz bu mikrop, bu virüs maksimum birkaç gün içerisinde zaten hangi ortamda olursa olsun kendi kendine ölüyor. Yani benim yorumum şu açıkçası. Eğer sizin köşede 10 gündür kullanmadığınız bir otomobil, bir haftadır kullanmadığınız bir otomobil varsa zaten bu otomobilin herhangi bir yerinde korona olma ihtimali yok. Şimdi klima temizletmek diye bir deyim kullanmış arkadaş.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla klimadan kastı, yani klimanın kendisi temizlenen, klimanın radyatörü içi, bunlar mekanik aksamının temizlenmesinin dışarıya hiçbir ilgisi yok. Yani bunu hepimizin evinde olan kalorifer sisteminden düşünün. Yani biz kaloriferin nesiyle muhatabız? Kaloriferin radyatörüyle ve borularıyla. O borunun içindeki dolaşan şeyin hiçbir şekilde bize etkileyemeyeceği için klimanın da, klima kompresörünün, klima radyatörünün içindeki gazlar, yakıtlar, onların bizi etkileyecek bir tarafı yok. Sadece klimanın üflemeye başladığı nokta, kanalları, filtresi ve en önemlisi dışarıdan hava alan filtresi.
Üfleme kanalları, filtresi.
Yani iç ve dış filtresi.
Ya bu filtreleri zaten sıklıkla değiştirmeyi ben herkese öneriyorum. Özellikle alerjik bünyesi olan insanlar için çok sık değişmesi gerekiyor. Ama bunların bile koronayla çok doğru bir ilişkisi olması mümkün değil. Yani hani torpidonun altındaki bir filtre haftalardır da kullanılmıyor. Oraya korona yuvalanıp da klimayı açtığınız zaman size gelecek diye ben teorik olarak böyle bir ihtimal ben görmüyorum. Ama özellikle yaz günlerinde klima daha çok soğutsun diye havayı dışarıdan almayıp iç sirkülasyonla kullananlar vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bir kere asla yapmalarını tavsiye etmiyorum. Mutlaka dışarıdan temiz hava almaları. Çünkü aksi takdirde içerideki havayı değiştirdiğiniz zaman sağ tarafınızda oturan kişinin çıkarttığı mikroplar oradan tekrar geri dönüp, yani uçaklarda olduğu gibi olması mümkündür.
Evet, aynı problem.
Özet olarak filtrelerin zamanında zaten korona olsa da olmasa da filtrelerin zamanında kullanmalarını tavsiye ediyorum. En önemlisi de ısıtmayı da soğutmayı da çalıştırdıkları zaman mutlaka konum içerideki havayı dolaştıran değil, dışarıdan temiz hava alan konuma almalarını tavsiye ediyorum. En önemlisi bence bu.
Ben de klima ile ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Çünkü zamanında bunu çok da yaşadık. Bir sürü insanla da hala yaşıyorum aslında. Klimayı biz doğru kullanmıyoruz. Ya en soğukta, en dipte böyle low yazar ya da en sola çeviririz o düğmeyi ya da en sağa, en sıcağa çeviririz. Bakın doktorlar ne diyor biliyor musunuz? Oda sıcaklığı, yani 20 ila 23 derece arasında yaz ve kışın klimanızı ayarlarsanız eğer dijitalse rakamları görüyorsunuz. Değilse de o hani yuvarlak düğme var ya böyle <clears throat> maviden kırmızıya gider. Ortada tutarsanız böyle hafif ortaya yakın bir kere o ısı olarak bünyenizi daha dengeleyecektir. O dışarısıyla içerisinin ısı farkını daha az yaşayacaksınız. Ne üşürsünüz ne terlersiniz. İdeal ısı olur, oda ısısı olur. Hasta olmazsınız. Bakteriler her zaman önemli. Sadece korona değil. Dolayısıyla filtrenin zaten bulunduğunuz ortama göre, kullandığınız yere göre toz toprak çok fazlaysa çok daha sık değiştirmenizde fayda var. Alerjik yapısı olanlar olabilir. Serdar abi çok güzel bir noktaya değindi. O yüzden de bu filtre zaten önemli. Bunun dışında ben hani ne yaptırdım? Madem korona var dedik, böyle bir şey var. Elimizi işte hijyene dikkat ediyoruz, maskemizi kullanıyoruz falan. Aracı da bir kere en azından dedim bir dezenfekte ettireyim. Ne olur ne olmaz. Çok sık kullanmasam da hani temizlenmiş bir aracı kullanıp sonra 2 günde 3 günde bir bindiğim için de bu benim için daha uzun ömürlü bir temizlik olacaktır diye.
Neler var bu konuda? Bir şeye dikkat edin. Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı ürünlerle temizlik yapanlara dikkat edin. Yani her sıvıyla temizliyorum diyene de çok inanmayın bu arada. Bu işin de bir sürü maskede olduğu gibi tabiri caizse hani çok söylemek istemiyorum ama üçkağıtçıları hilesi var maalesef.
Hilesi var.
Dolayısıyla dediğim gibi o ürünler Sağlık Bakanlığı onaylı olmalı. Gerçekten hijyenik olmalı, güvendiğiniz bir yer olmalı. Bir de gittiğiniz yerin de tabii ki temizliği çok çok önemli. Onun için de şöyle bir hizmet de var. Ben ondan faydalandım. Bir yer var, internetten araştırın bulabilirsiniz. Alo diyorsunuz, randevu alıyorsunuz. Sizin dediğiniz gün ve saatte kapınıza geliyor o giyimli maskeli arkadaşlar. Araçtan çıkartıp bütün aracın içini dezenfekte ediyorlar. Kimse aracın içine binmiyor. Kimse başkaları ellemiyor. Arabayı sağa çek sola çek derdi de yok. Aracın hijyenini içeride yapılıyor. Üfleme kanallarının içine kadar sıkılıyor. Böyle bir temizlik de yapılıyor. Hani arzu ederseniz hani en uç noktada bunu yapabilirsiniz ama gittiğiniz ettiğiniz sağa sola geldiniz. Aracınızı binmeden elinizi yıkarsanız, bir kolonya kullanırsanız, dezenfektan kullanıp araca binerseniz, aracın içinde kalabalıksa herkes maske takarsa koronavirüsten korunmuş olursunuz. Bunlar bütün doktorların söyledikleri. Biz nacizane doktor değiliz ama bunları uygulamaya çalışıyoruz maksimum düzeyde ki kendi sağlığımız sonuçta. Böyle de bir durum var. Madem gündem böyle de bir soru geldi, biz de bu şekilde yanıtlamış olalım.
O Murat, yani ben de tekrar altını çizerek bunu söylemek istiyorum. Aracın temizliği, klimanın temizliği, içerinin dezenfekte edilmesi falan falan falan, bunlar %1 önemli kalıyor aracın içindeki kişilerle mukayese edince.
Evet.
Yani siz bir aracın içine 4 kişi biniyorsanız, bu sosyal mesafe teriminde ben çok kullanmak hoşuma gitmiyor. Ben fiziki mesafe demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bir aracın içinde 4 kişi seyahat ediyorsanız, maske bile taksanız, hele böyle saatlerce bir aracın içinde bir yerden bir yere gidiyorsanız, bunlardan bir tanesi eğer bu virüsü taşıyorsa diğerlerine bu virüsü bulaştırmaması neredeyse imkansız. Yani aracın içinde mümkünse bir kişi olmak, bir dört evet camları açmak, dışarıdan mümkün olduğu kadar temiz hava almak.
Camları açmak, dışarıdan hava almak.
Yani fazla kişide 2-3 kişinin de üzerine asla çıkmamaya çalışmak. 2-3 kişi varsa da mutlaka ve mutlaka maske ve eldiven kullanmak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Gündemdeki bir soruyu yanıtlamaya çalıştık. Haftaya yeni sorularla devam edeceğiz.